Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcak soğuk challenge oynuyoruz. O halde yarışmacılarımız gelsin.
Ay beni tutabilir misin? Önümü göremiyorum.
Buyurun. Öncelikle ilk yarışmacımızı tanıyalım. İlk yarışmacımızın ismi nedir?
Merhaba ben Sıla.
Merhaba Sıla, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
O halde ikinci yarışmacımızı tanıyalım.
Merhabalar, ben Yiğit.
Merhaba Yiğit, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sıcak soğuk challenge oynuyoruz.
Evet.
Elimde iki tane kart var. Birinde sıcak bir şey var, birinde soğuk bir şey var. Bunlardan seçim yapacaksınız. Öncelikle hangini seçim yapmak ister?
Bence bayanlar öncelik yapsın.
Tamam.
Tamam o zaman ben seçiyorum. Ben bunu seçtim.
Tamam, buyurun.
Ben de geriye kalanı seçtim.
Tamam, gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Açtınız mı? Kartlarınızı açın bakalım size neler çıktı. Hemen bakıyoruz.
Aa, bana soğuk çıktı.
Bravo.
Bana da sıcak çıktı.
O halde arkadaşlar sıcak soğuk challenge başlasın.
Yeah!
Arkadaşlar şimdi yarışmacılarımızı yerlerine yerleştirme zamanı. Önce soğukla başlayacağız. Soğuklar nerede duracak biliyor musunuz? Tada!
Tahmin etmesi zor değildi zaten. Ya daha nerede fazla üşüyebilirim diye düşünmüşsün, buzdolabına koymuşsun hemen.
Evet arkadaşlar, yemeklerimizi sonuçta buzdolabına koyuyoruz. Neden koyuyoruz? Buzdolabı soğuk diye. Sana da soğuk çıktı. O zaman sen soğuk yere geç bakalım.
Ama eğer ben bu dolaptan çıktıktan sonra hasta olursam işte o zaman ödeşiriz seninle.
Vallahi yarışmaya katılmadan önce düşünecektim soru. Oturun bakalım.
Tamam, ben şimdi yavaşça oturayım.
Tamam.
Ay burası buz gibi.
Evet, güzel güzel. Şimdi siz burada kalın. Unutmayın, son çıkan kişi kazanacak arkadaşlar. O halde hadi gelin Yiğit'i de yerleştirelim. Gelin. Arkadaşlar Yiğit'in yerini seçtik. Nereyi seçtik sizce? Bakın nereyi seçtik.
Oo, burası çok sıcak ya.
Tada! Evet arkadaşlar, burası gerçekten çok sıcak. Banyo yapılan yerler daha çok sıcaktır. Neden biliyor musunuz? Kışın banyo yaparken üşümeyelim diye yapılmış ve burası daha sıcak. Biz ne yapacağız? İçeriden tüm kaloriferleri açacağız ve buradaki su borularını açacağız ve burası cayır cayır kaynayacak. Yiğit, o zaman iyi şanslar dileyelim.
Vallahi ben şimdiden terledim. Teşekkür ederim.
Tamam, o halde burayı şöyle azıcık kapatalım da daha da terli. <laughs> O halde yarışmamız başlasın.
Arkadaşlar yarışma başlayalı 45 dakika oldu ve ben gerçekten çok üşümeye başladım. En azından bir kazan falan, Allah belim dondu, belimi <laughs> değdirdim. En azından bir kazan falan olsa belki birazcık daha iyi olurdu benim için.
Allah Allah, bu sesler ne böyle ya? Ay, Yiğit duş alıyor galiba. Ayıp olmaz inşallah. Yiğit bakar mısın bir? Yiğit, <laughs> Yiğit ne yapıyorsun burada?
<laughs> Ben biraz sıcaklamıştım da burası çok sıcak, serinleyeyim dedim ya. <laughs>
Yiğit var ya, Sıla buz gibi sepserin yerde oturuyor. Baksana şu haline ya, ne hale gelmiş.
Ben ne yapayım ya? Burası çok sıcak. Onun işi daha kolay tabii. Sıcaktayız hem bir de iyice sıcak. Ne yapayım yani?
Aynen öyle. Ben şöyle biraz geride durayım da ıslanmayayım bari.
Bunu sunucuya söyleme bu arada.
Tamam tamam, serinledin mi bari?
Evet, biraz da olsa serinledim.
Arkadaşlar sıra geldi yemek etabına. Arkadaşlar yarışmacılarımızın karnı çıkmıştır diye düşündük. Mert Sarı yarışmasında asla yarışmacılarımızın karnı çıkamaz. Çünkü Mert Sarı iyi biridir. Merhaba Sıla, nasılsın orada?
Hiç iyi değilim, artık üşümeye başladım ve gerçekten karnım aç.
Aa güzel güzel. Üşümen güzel. Karnın acıkması da güzel çünkü sana yemek vereceğim.
Aa, gerçekten mi? Oley be, ben de çok açtım.
Evet.
Çok mutlu oldum.
Evet, şimdi sana çok güzel bir yemek verelim.
Ne, buzluktan yemek mi çıkarıyorsun?
Evet evet çok güzel yemeklerimiz var. Buzluktan buz gibi yemek yiyeceksin. Sonuçta seçtiğin sıcaklığa göre yemek yiyeceksin. Arkadaşlar Sıla'nın yemeği dondurma. Sıla'mıza bir dondurma veriyoruz.
Of, ben dondurma falan yemek istemiyorum. Dondurma benim karnımı doyurmaz ki.
Yapacak bir şey yok. Dondurma yersin daha da ferahlarsın diyelim o zaman. <laughs>
Hayır, bu güzel bir şey değil. Dondurma yersem daha çok hasta olurum diyebilir miyiz sence de Mert?
Yo, hasta olmazsın. Umarım hasta olmazsın diyelim o zaman. Gelin arkadaşlar, sıcak kişinin yemeğini verelim. Gelin arkadaşlar, Sıla'ya soğuk yiyeceğimizi verdiğimize göre sıra Yiğit'te. Yiğit'e çok güzel sıcacık bir kahve yaptım. Kahve içsin bakalım. Yiğit Sarı Bey, biz geldik.
Evet, buradayım.
Aa merhaba. Yiğit Sarı Bey'in saçı neden ıslak?
Ben saçıma şekil verdim de.
Evet.
Ama şekil veremezsiniz. O hileye girer. Öyle bir şey yapmayın. Böyle bir şey yaparsa beni uyarmanız gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam hemen söylerim hemen.
Yiğit Bey, sana çok güzel sıcacık bir kahve getirdim.
Tamam. Oo, bu niye bu kadar sıcak ya?
Çünkü sıcaksın. Sıcak kahve getirdim. Ay dur, kaynıyor.
Çok sıcak bu.
Tamam yavaş iç o zaman, tamam.
Çok sıcak, ben bunu içemem bu kadar.
İçmen gerekiyor. Yok, çünkü bugün başka yiyecek bir şey yok. Yapacak bir şey yok sonuçta.
İyi bari biraz soğumasını bekleyeyim.
Tamam, sen soğumasını bekle.
Oo, ne yapıyorsunuz burada Sıla Hanım?
Dış ses, dondurma yiyorum ama artık gerçekten yoruldum. Karnım çok aç ama bu buz gibi şeyi yemek istemiyorum. Hem dişlerim ağrıdı hem bunu yedikçe daha çok üşümeye başladım. Sanırım dayanamıyorum artık dış ses. Pes etmek istiyorum.
Ama o yediğin dondurma sütlü falan ya, seni doyuruyor olması lazım. Niye böyle oldu ki?
Doyuruyor da buz gibi, boğazım acıdı. Ondan sonra zaten içerisi buz gibi. Ben artık yapamayacağım. Çok üşüdüm. Çok çok üşüdüm. Çok soğuk. En azından belki Mert bana bir ceket getirse, bir kazak getirse belki devam edebilirim ama oyunun kuralını bozmuş olurum. O yüzden böyle dayanmak zorundayım dış ses.
Vallahi ben senin böyle bir insan olduğunu düşünmüyorum ama istiyorsan yani hile falan yapıp sıcak bir şeyler yiyebilirsin.
Yok yok, ben öyle bir şey asla yapmam. Gerçekten Yiğit'in hakkını yemiş olurum. Eminim ki o sıcaktan terliyordur şimdi. O çok düşünceli bir insan.
Ya yazık bu Sıla'ya ya. Baksana Yiğit neler yapıyor. Bu ses ne ya? Yiğit yine mi duş alıyorsun sen ya?
Merhaba dış ses, ne yapayım? Soğuk, çok sıcak.
Ama var ya iyice abarttın. Kaçıncı duşunu alıyorsun? Vallahi Mert'e söylerim, diskalifiye ederim seni.
Dur dur dur, söyleme. Ödülün yarısını sana veririm.
Ne kadardı ki ödül?
Ödül 1000 lira, 500'ünü sana veririm.
600 liranı alırım.
550 olsun.
600.
Tamam 600 ama söylemek yok.
Tamamdır tamam, söylemeyeceğim.
Tamam dur, ben de kapatayım. Ben burada güzel oyalanıyorum işte.
<laughs> Tamam tamam bakalım.
<laughs>
Hadi görüşürüz o zaman Yiğit, bay bay. Ya 600 lira çok iyi dedi Yiğit aslında da kabul etsem mi etmesem mi bilmiyorum ki ya.
Dış ses!
Aa, ne oldu Sıla, ne oldu?
Dış ses!
Ses artık dayanamıyorum.
İyi misin Sıla ya?
Burnum akıyor. Ondan sonra sürekli hapşırıp duruyorum. Ben dondum burada, dondum. Hasta olacağım kesin.
Yardıma ihtiyacın var galiba. Mert'i falan mı çağırsak?
Evet, hemen Mert'i çağırman lazım. Lütfen hemen Mert'i çağır. Dayanamıyorum bu soğuğa ben.
Tamam tamam, sen burada bekle, ben hemen çağırıp geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Mert! Mert buraya gel. Mert, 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 Mert. Sıla'nın durumu hiç iyi değil, haberin olsun. Çok üşüyor kız orada. Yardımına ihtiyacı var senin.
Nasıl yani, ne oldu ki?
Ne oldu biliyor musun? Dolapta oturmaktan burnu falan akmaya başlamış kızın ya.
Ya bir saniye, böyle durumlarda bana haber vermeniz lazım. Baştan söylemiştim.
Evet evet, daha yeni oldu zaten bu.
Tamam dur hemen gidip bakalım. Sıla! Sıla ne oldu? Sıla iyi misin?
Mert hayır, iyi değilim.
Sıla. Ne oldu?
Çok üşüdüm artık. Hasta olacağım burada.
Tamam o zaman ne yapalım biliyor musun? Yarışmayı sonlandıralım üşüdüysen.
Evet, ben pes etmek istiyorum. Yoksa gerçekten çok hasta olacağım. Bak boğazım acımaya başladı bile şimdiden.
Ama daha 4 saat oldu Sıla. 4 saatte mi üşüyor oldun?
Evet ama baksana arkam buz tutmuş. Dondurma yedim. Çok üşüdüm.
Tamam o zaman öyle yapalım da 4 saat daha bir sürü challenge'ımız vardı. Pes edersen 1000 lirayı Yiğit kazanacak ama.
Evet, Yiğit hak ediyor bunu. O sıcağa nasıl dayandı? Kıyamam. Gerçekten Yiğit yerinde olsam hiç yapamazdım.
Tamam hadi gel. Gel hemen sen çık. Hemen seni biraz ısıtalım gel, bir şekilde ısıtalım tamam. O halde arkadaşlar yarışmayı kazanan Yiğit oldu.
Dondum dondum.
Gelin Yiğit ödülünü verelim. Arkadaşlar yarışmamızı özel nedenlerden dolayı erken bitirmek zorunda kalıyoruz. Kazanan Yiğit oldu. Buyur Yiğit.
Vallahi benim için çok kolaydı.
Ya ben çok üşüyorum. Artık gidebilir miyiz?
Tamam gidelim. Arkadaşlar Sıla'yı sıcak odaya koyalım. Hadi gel.
Görüşürüz Sıla, görüşürüz. Tamam gittiler. Dur dur ben sana paranı vereyim. 200, 300, 400, 500, 600.
Ver ver hadi.
<laughs> Bak biz aklımızı kullandık. Vallahi beni duşakabine yerleştirdiler. Ben de aklımı kullandım.
Aynen öyle.
Hile sayılmaz. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara yazmayın. Benim paraya ihtiyacım vardı. Mert öğrenmesin. O halde videoyu ben bitireyim. Mert'cim kusura bakma. Görüşürüz.